Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Hop. Bugün değişik bir içerik yapacağız. YouTube'dan gördüm. Yabancı bir yayıncıyı izliyordum. İş yerindeyken canım sıkıldı, bir açayım bakayım dedim. Adam farklı bir build denemiş. Ben de onu denemek istiyorum. Mantıklı bir build mi? Yani öyle sıkıntılı bir şey değil. <laughs> O yüzden bir denemek istiyorum. Bu build'de de beyler şu var. Neydi onun adı? Guinsoo kasıyoruz ve hayalet. Neydi lan hayaletin adı? Bir dakika bekle. Gerek yok. Oğlum hayaletin adı neydi lan? Hayalete gel. Hayalet dansçı, aynen hayalet dansçı kasıyoruz. Kusura bakmayın beyler, aklıma gelmedi. Bu oyunu bu arada full gameplay yapacağım. Baştan sona izleyin, sadece base'den geldiğim yerleri keseceğim beyler, aklınıza bulunsun. Ne yapıyorum, ne ediyorum görmüş olursunuz burada sizde. Nasıl dönüyorum, ne yapıyorum, ne konuşuyorum vesaire. Her şeyi anlatmak istedim. Hem de bunu editlememiş olurum. Bu da benim yararım olur. Direkt atarız kanala. Aklınızda bulunsun. Şu an bota haber verdik. Bakalım <clears throat> İnşallah lane'i itmezler diyorum da şu an lane'i itiyorlar gibi geliyor galiba bana. İtiyorlar mı? Evet, itiyorlar. Laf dinletemiyoruz. Dinleseler 2.40'da first blood alacağız. Bak bunu demişim itmeyin diye. İtmezlerse sallayacağız. Laf dinlemeyen adamlara gerek yok. Bu arada plat 2 eldeyiz beyler. Yani benim hesap plat 2. Milletin hepsi de plat. Biliyorsunuz bu hesap LOL'deydi. Hala LOL'de. Daha maç atmadım. O videodan sonra ilk attığım maç herhalde bu. Vaktim yok çünkü. O yüzden biraz sohbet, muhabbet, yapacağımız şeyler falan filan takılacağız burada. Bunlar lane itti. Buradan bir cacık çıkmaz. Buradan başlamak da çok kötü oldu. Böyle durumlarda Bilal Jester dinleyin. Bu lelde neydi? Red'den direkt kayaya dönüyor. Kayadan gagalara dönüyor. Her tarafa birden gidebiliyor. O da çok mantıklı bir şey. Ama her yiğit, neydi lan? Her yiğidin bir yoğurt yiyiş şekli vardır. Ben bu şekil alıştım. Diğer şekil yapamıyorum. Olmuyor yani. Sen gireceğim mi kanki ona? Girmezsin. Yukarıda Lucian var. Illaoi biraz zorlanabilir. O yüzden oraya da bir gank atacağız. Bu arada karşımızda Ekko var. Bu build Ekko'ya karşı iş yapmaz. Ama biz deneyeceğiz. İş yapmaz dediğim, hani biraz ufaktan büyü direnci katsaydık, hafif tanklaşsaydık daha güzel olurdu. Bu arada burada çarpı atmıyoruz beyler. Direkt şeyi almak için. Yengeci almak için. Paraya da gank atabiliriz aslında. Şuradan hemen yengeci alıp bir genge gideceğim. Yengeç 3.15'te çıkıyor beyler derken kardeş sen beni gördüysen ben de seni görürüm. Yengeç savaşı mı yapacağız? Gel. Double buff'ın da var ha. Ben şöyle bir deneme yapalım diyecektim. Ayıp da hemen. Ben ikinci vuruş yapacağım mı? Var. Gel. E. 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 Hayırdır birader? Öyle ben gideyim yengece çarpatayım canımı doldurayım. Öyle bir dünya yok kardeş. Kusura bakma. Yani burada 1 milyon şakamız var. Bu arada değil anasını satayım. Yazık günah yani. Burada sana gank atabiliyor muyum kanki? Gank atılmaz buraya. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden direkt hemen ormanımıza devam edelim. Oradan bize ekmek çıkmaz. Aşağıdan çıkar mı? Aşağıdan da çıkmaz. Böyle ekmek çıkmayacağı zaman sürekli ormanınızı durun beyler.
Bu arada <clears throat> Gromp'u aldıktan sonra aşağıdan neydi adı? Bunları keseceğim. Bunları kestikten sonra base atıp time atımızı alacağız. Gank atma potansiyeli var mı? Bak şu an doğdu. Shaco top side. Bakalım. Aslında buradan biraz XP çalabilirdik de. Devam etmez o zaten. Base atacak büyük ihtimalle. Ki attı yani. Hemen hızlıca şurayı delenelim. Oradan oba geldi adam gankini attı. İlk gank karşıdan geldi ve oradan ekmek çıkarttılar. Çıkarttılar, çok güzel. Sıkıntı yok şu an. Bottaki lane kötü durumda kaldı. Hop Zed geldi. Zed bir vuruş yaptı gitti. Tamam gir gir gir. Gir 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 savaş. Hadi o da ona devam etseydi güzel olurdu ya. Tam bir şey atabiliyor musun ya? Vuralım bari. Devam edelim. Aşağıdaki yengeci kaptırdık kesinlikle. Şurada ward var mı diyelim. Pink ward'u. Bak buraya pink ward atmak çok önemli beyler. Bunu sürekli yapın yani. Efsane işe yarıyor biliyor musunuz? Öyle böyle değil. Kim gelmiş? Gerçi buraya geri dönemeyecekti ve beni öldürecek. Ben bir tık yanlış yapmış olabilirim. Ona ulti atmayı düşünüyor. Tamam. Çok güzel oldu bu. Hemen şuradan lane'i itelim. O bir yerden fırlayabilir. Dikkat ediyoruz hemen şu an. Lane'i iteyim mi sana kanka? Burayı da al hadi git. Fazla abartma. Şu an ne durumda kanki? Hadi o ekmek çıkar. O ekmek çıkar. Güzel. Ekko yalnız direkt şu an oraya gidebilir. Bize ekmek var mı? Bize ekmek yok. Yani şuradan ormanımızı dönmeye devam ediyoruz. Sürekli beyler haritayı kontrol edin. Sürekli. Ne oluyor? Ne bitiyor? Nerede? Ne durumdalar? Bak mesela şu an Illaoi lane'i itmiş. Illaoi çok rahat gank yiyebilir. 6 level olduğu için 7 level olmuş. Arkanı da almış. 2v1 atabilir mi? Bence atamaz. Şu an için atamaz. Daha bir item bitirmesi gerekiyor. Karabaltısı bittikten sonra yani bir ihtimal atabilir. Ben ultimiz olsaydı direkt Ekko'nun Blue'suna gidecektim. Çünkü birazdan onun Blue'su doğacak. Ben base atmak istemiyorum. Gel ormanımıza dönelim. Red alsam aslında red alıp bota inebilirim ya. Yanlış yaptım şu an. Red'in saniyesine bakmadım. O benim hatam tamamıyla. Çıktı şu an. Hop. Çarpımız olmadığı için bir tık canımız azalacak. Red ne yapıyorsun kanka? Neyse sıkıntı yok. Şuradan hemen ölmeden şunu alabilirsek çok güzel olacak. Tamam. Levelimizi de 6 yaptık. Şuradan ekmek var mı bize? Buradan bize ekmek çıkar diyecektim de bot çok geride ya. Buradan hemen Bilal Jester taktiği yapıyoruz. Şuraya bir tane W bırakıyoruz. Canımızı fırlıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Ama gelmedi bak ya. Niye gelmiyorsun kanka? Buraya W bırakın beyler. Bunlar geri dönecek, geri gelecek falan filan. Bakın %20'den %80'e kadar canımı doldurdum. Bu arada buradan bize ekmek çıkmayacak. Ama ve lakin ben denemek istiyorum. İnşallah çıkartabiliriz. Şu an wardlar yok mu ya? Sanki yoktu. Tamam. Çok güzel. Ben Ignite'ı da bırakacağım.
Açtım. E'yi atamadım ben. Şaka yapıyorsun ya. E'yi atamamışım. Harbi E'yi atamamışım. Ama Ignite ölmüş. Nasıl öldü lan o Ignite'a? Çok güzel ya. Çok güzel aldık. Burayı biraz kötü oynadım beyler. Kusura bakmayın. Niye kötü oynadım hiç fikrim yok. Lan! Oğlum ödümü kopardım. Yarası ya. Yürü git. O da bak. Bunu siz hala niye zorluyorsunuz diyeceğim. 3 kişisiniz ha. Yapma be kanki. Bize kalsaydı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? E'mizi doşladığı için öldük burada. Çok güzel. Kalkanına E attık. Yapacak bir şey yok. Şu an yanlış oynadık orayı. Oo şeyi almış. Bir dakika. Bunu da gömdün mü? Bunu gömmemişsin ama şeyi alıyorsundur ben. Senin canın ne alemde kanka? Seni tekleyebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Aa E'sini kullandım. Vallahi E'sini kullandım kanka. Öldü öldü. Öldüm kanka öldüm. İyi, güzel temiz ekmek çıktı bize. Free kill. En sevdiğim. Orada E'sini kullanmasaydı yalnız bizi kesebilirdi ha. Burayı kesmiş. Tabii ki kes. Aferin. O da boş bir oyuncu değilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Güzel bir farm var. Ben farmda biraz geri kaldım. Hızlıca bunu keselim. Orman rotasyonunu bir tık yanlış yaptığım için ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz beyler. O yüzden kusura bakmayın. At hızlıca. Blue'mu bırak. W'yu bırak. Blue'yu niye bırakamadık? O kadar mı cooldown'daydım lan? Shaco bana yetişemiyor ya. O kadar sıkıntıyız. Buradan Zed'e oynayacak mı bu? Oy oy oy. Bayağı canın gitmiş kanki yalnız senin. Geleceğim bekle. Burayı tut kanki. Şöyle biraz. Oğlum stun biriktirseydin gari ya. Bot geri çıkın geri çıkın. Zed burada. Bot geri çık. Aa, Zed burada. Aa tarayıcı açmış bu. Kusura bakma kardeş. Sıkı ben de öldüm. Öldü mü? Güzel. Oğlum. Ben bayağı bir heyecan yaptım nedense de. Güzel kullandığımız için aldık. Yoksa yalan olurduk. Şuraya bırakmak istiyorum. Buraya ward atmışım. Tekrar bakalım. Buradan kayalarımıza gidelim. Ekko yukarıda. Nasıl öldün lan? Kanka hero deniyorsun bu konuda. Yani hero deniyor. Hero'ya girdik adamlar. Tabi böyle hero deniyorlar. Normal şeyler bunlar. Şaşırmıyoruz artık. Böyle oynuyoruz çünkü. Sövmeye saymaya gerek yok. Tabii keselim. Buradan bize ekmek çıkabilir. Bu hıyar bizi kesmişti. Ben şöyle oynayalım. Bunu keselim ya. İşte lan. Aa E'yi atamadım. Ultiyi kullan. Tamam geri çık. Ne yapıyorsun oğlum? Bokunu çıkarma.
Buradan gelsen ne güzel olurdu biliyor musun diyecek. Gel bak. Çok güzel. Öldü yani. Ulti! Ulti! Ultiyi basamadım ya. Oğlum. Bak orada bak ulti ulti dedim basamadım. Niye basamadım? Bilmiyorum. Ben E'yi fulllemedim ya. Sen niye o kadar az vuruyorsun? Bazı illoylar Q fullüyor. Onlardan çıkabilir yani. Hızlıca gidelim. Bu oyun uzar mı acaba? Uzayabilir. ADC'mize güvenmiyorum. Aşağı iniyor. Hem Counter Jungle, Counter Gank'e gidelim diyecektim de adamlar base atıyor. O yüzden hiç gerek yok. Bu arada ilk ejderi verdik. Ama ben burayı aldım. Ne var aldım. Bu arada burayı toplayamayız. Hiç uğraşmayalım. Bunları da kesemeyiz. Aslında şurada ufak tefek bir farm keselim bari. Görüyor musun? Kontrol edeyim. Buraya bırak. Ekko hala burada mısın? Evet buradasın. Ne yapıyorsun kanka hala burada? Oğlum ben öleceğim ya. Oh! Canım sinek ultiyi basamadı. Tam o E'yi bak son saniyeye kadar bekletin beyler. Bakın ama öleceğim. Çabuk. Yetişemeyeceğiz bu adama. Bir kill var. Oraya ward attılar. Alttan dönemem lazım. Buraya oynarlarsa buradan bayağı bir ekmek çıkartırız. Ama 3'te 3'e atamıyoruz. Bir de 2 atarız buradan. Güzel. Bedayla orada mı? Yok. Çarpımıza 3 saniye var. Burada. Z, Z, Z. Burayı mı alsam, ejderi mi alsam diye kararsız kaldım. Ben ejderi tek başıma girmem de çok mantıklı değil ama hadi bakalım. Ama ejder vermek istemediğim için gireceğim. Bu beni taklasa var ya efsane olur bu arada ha. Ben kullanmayacağım. Var mı buralarda ekmek? Ekko'ya girerim. Ekko'ya girerim de Ekko buna girmiyor. Sıkıntı orada. Hocam burada mısın Eylem? Demiyorsun dedim. O kadar da yani yok. Tamam güzel. Ejderimizi aldık dönüyoruz. Şu an Eni orayı çok zorluyor. Yanlış yapıyor. Bu Bloom'u da görmüyor. Aa görmemiş lan. Botumuz çok sıkıntı. Hem ADC oynamamışsın, hero deniyorsun. Hem de gelmişsin burada şey yapıyorsun. Kanka ya yanlış değil mi biraz?
Çok lane içiyorsun. Bari haritayı full görüş sağlasalar sıkıntı yok da. Haritayı görüş sağlamadan çok fazla ittikleri için sıkıntı oluyor. Yani Eni oraya giriyor. Ekko'yu kestiler büyük ihtimalle. İnşallah. Satmazlarsa aldılar. Tamam, güzel. Full haritayı takip edin beyler. Burada benim için ne yaptığımı, ne ettiğimi full komple görebilirsiniz. Buradan hemen acaba red var mıydı? Kesmiş lan, aynen red varmış, almış. Biz buradan hemen alamet alalım. Alameti çok geç aldım. Bu arada beyler alamette bu kadar uğraşmayın. Alameti dakika 14'ten önce alın. Kule fight'larını alalım. Yan oyunumuzu oynayalım. Alamette bu çok önemli. Aklınızda bulunsun. Şu an double buff'ım olduğu için şey yapmıyorum. Adı neydi? Ultiyi açmıyorum. Gerek yok. Bu arada bu hıyar ağası bize gelebilir. O yüzden şuraya bir W bırakalım. Gelirse keseriz diyecek geliyor. Şu an. Ama bunu aldıktan sonra yapacağım. Tamam, geri gitti. Buradan farm'ı biraz alalım. Şuraya bırak. Kuleyi açamamış. Şuradan bir kuleyi açalım hatta biz direkt. Lo'yu burada değil. Ben de serice biterim. Devam et, devam et. Acaba ne taraftasın sen? Ve açmaya gerek var mı? Bunu açmaya gerek yok. Yani şuradan şöyle bir şey yapalım hemen. Buna gerek yok. Ama ulti keşke şu kullanmasaydım. Kullanacak, ulti kullanacak. Kesmem lazım. Hadi be! Ulti kullanacağı için oradan kaçtım. TP'ye bir gidelim. 1. 4 saniye var. Tamam, güzel. Bunu şuraya bırakıyoruz. Böyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Öldü bu. Tamam, güzel. TP'sini de kullanmıştı bu arkadaş. Güzel oldu bizim için. Belki lane içiyoruz. Buradan senin onu almanı mı bekleyeceğim ben? Allah aşkına ona geliyorum diye ses atıyorsun ya. Buradan bunu oyna. Şuraya aç yoksa ölecek. Bunu keser miyim acaba? Ah be. Kaçamayacaktım, bir deneyeyim dedim bari. Tamam, güzel. Free ejder verdiler bize. Takımın bu yaptığı çok iyi oldu bizim için. Yalnız ejderi alacağım diye bu arkadaşı öldüreceğiz. Yalnız o adamı öldürme kardeş. Ya gittim çarp attım. Alışkanlık olmuş. Anasını satayım ya. İnşallah ward yoktur. Çarpsız buna girmek çok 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 hata. Şöyle yap. Şöyle yap. Aa, atlayamadım.
Tamam. Kesebilirim. İnşallah çaldırmayız. Çarpım yok. Çarpım yok. Çaldırmadım, güzel. Üstüne dalarsam ölürüm. Oradan kaçmam gerekiyordu ama satmak istemedim. Ignite bıraktım sadece. Bu yemeyeceğim ki. Hemen yapalım diyeceğim de Red'i var üstünde ya. Red'i var olan adama girilmez. Kanka Q yok, gitme ya. Oo, çok güzel, helal olsun. Burada birileri var. Bunlar niye böyle agresif oynuyor? Adam ultiyi açtı ve bu burada. Çıkın. Oğlum o hasar yeme İbo ya. Yeme İbo ya. Niye böyle şeyler yapıyor? Oraya W atıp girecek şu an. Çık kanka çık. Affedersin de bokunu çıkardın ya. Çık çık. Oğlum free kill peşinde koşan bonzlar gibi oynuyor. Flash mı attın sen bir de oraya ya? Bırak bırak sal gitsin. Kanka yapma işte. Bak ward için ölme git. Flash attı adam ya. Kaç. Ben çok fena satıştayız ha. İyi satıyoruz şu an. Ben değil de takım satıyor daha doğrusu. Hemen farm. Lan ne yapıyorsun Zed? Var free kill aşkı yapmayın lan. Zed'in ne kadar canı vardı acaba? Oğlum bu da buraya gitmiş. Gitme 2 saniye var. Bunlar red'e girecek. O ADC'yi keser miyim? Ah çarpatamadım. Kaç attı? Tamam çok güzel. Keserdik aslında da 3 saniye var. Biz şu an abartıyoruz. Evet, evet, evet. Görünmezliğim bitti bitecek. Hiç zorlamadan kaçıyoruz buradan. Çıkın kanka. Ulti atacak. Ve yaptı. Ve yaptı. Güzel. Topladılar. Acaba bu Zed burada base atıyor olabilir mi lan? Yansız bir şey de. O pink var güzel. Evet, hemen önce. Lan ormanın dönmüş ha. Ama çarpım yok kanka, oraya gidiyorsunuz da. Buraya bırakıp canımızı dolduralım.
Tamam. Aa, teklerim. <laughs> Hemen buradan Guinzo'yu bitirip hayalete gidelim. Benim ormanımız. Bak açtı tarayıcısın. Oğlum bizim Poco'lar nasıl bu kadar çok vuruyor lan? Bak yatamadım. Evet. 5 saniye var. Bu ejderi de aldık şimdiden, çok güzel. Ay tamam, abartma artık ya. Çok uğraştırıyorsun. Shaco Guinzo. Fantazi build ne? Yani şaka var biliyorsun değil mi? Şimdi açalım. Ulti aslında gerek yok buna. Bizimkiler orayla uğraşıyor. Şu an oraya gidip şey yapmaya gerek yok. Şuradan lane itelim. Bunlar orayı inşallah kaybetmez. Şu an Ekko canlandı. Yani çok bir fantazi değil bu yani aslında beyler. İyi bir şey yani. Guinzo her türlü iş yapıyor. Keskin sağanakla beraber çabuk stackliyoruz. AP verdiği için iyi oluyor. Saldırı hızı. Tank itemi aslında konu olsa çok daha güzel iş yapar da. Onu da bir dahaki videoda yaparız beyler. Hayat hafiften off tankmış gibi iş görürüz ha. Tamam beyler, kapışmayın. Kapışmayın işte ya. Illaoi de çok kötü oynuyor işte. Daha ne zorluyorsunuz ki? Illaoi şu an tilt olmuş durumda. Yani biz öleceğiz. Ama bunu aldıktan sonra ölmek istiyorum. Ben bunu... Oho! Fraser anasını satayım. 2 ulan be, ulti atmış sayılır. Ben hemen lane itmeye devam edelim. Hızlıca level farkını koyduğumuzda her zaman iyi olacak. Güzel bir level farkı attı. Devam edelim buradan. Aslında Gromp'u da alırdım da neyse. Level kasmaya devam edelim. 2,5 dakika var. Son ejder miydi? Evet, son ejder. Devam edelim. Ne oluyor lan orada? Oo, güzel güzel. Güzel iş yapmaya başlamış. Ben Q'yu niye kullandım zaten? Şu an oyun bitti yani. Hayaleti alsaydık aslında nasıl bir şey yaptığını görmüş, göstermiş olurduk size de. Ama bu videoda güzel oldu. Bu build'i denerim. Hayalet iş yapar ya. Sevdim hayaleti. Hayalet diyorum ben Guinzo'yu. Zaten absürt bir şey değil ama yanına bir tank itemi koyarsan mükemmel bir iş yapar. Mesela Guinzo kanlı kılıç. Yanına bir de zırh, tank itemi koy. Anasını satayım. Efsane bir build. Eğer build önerileri varsa mesela şunu yap bunu yap vesaire. Onları da bir deneyelim hep beraber. Yok da ben her build'i yapıyorum. Benim için değişen bir şey yok. Her şekilde aynı oynuyorum. Hep bize mi geliyor? Hayır. Ben inhibitörü açalım. Bu oyun sıkıntıya böyle götümüz başımız ayrı oynamasın.
Gölge atacak şimdi. Kombosunu yapmaya çalışacak. Tamam. Buradan top yapalım beyler. Gerek yok devamını. Ben devamını zorlamayın. Zorlamayın. Sanmıyorum lan. Sen çok zorluyorsun kanka. Çok. Yemek istemiyorum. Elimizi attık. Yavaşlatsam bir daha atar mıyım? Gerek yok ya. Çok zorluyoruz beyler. Çıkın. Kanka çık artık ya. Bokunu çıkardınız affedersin ama. Bunu bir bekleyeyim diyecektim de. Güzel şatı ulti atsaydım daha iyi olurdu. Aa sen ne yaptın lan? Oğlum ne hızımız var lan. Tamam kaçalım kanka. Yere 40 saniye var. Şuradan orman dönelim seriden. 17 level 18 level olacağız. Gromp'u da alalım. Yengeci de alalım. 18 level oluruz. Benim base atıp gelmem lazım ama acilen. Acilen base atıp gelmem lazım. Gromp'u da aldığımda 18 level olacağım. Daha olmam gerçi daha var. Gromp al. Oğlum bu ejderi almam lazım. Onlar da cümbür cemaat gelecek. Ruh var şu an. Gelecek buraya. Aa buradaymış. Bunu keselim. Hop kesmeyelim. Sanki burayı yeriz. Satarız burayı. Evet burada. Ya da ADC'yi teklemesin diye gidiyorum. Bunu tekleyecek. Tamam. Rüyasında görür. Ben hemen ejderi almam lazım. Ama bu şekilde ejderi alabilir miyim? Alamam. Ege. Beyler hayaleti deneyemedik. Devamını isterseniz bunun da hayaleti dene de abi falan filan derseniz hayaleti de bir deneriz. Ben Guinzo'yu çok sevdim bak. Bunu ben sürekli kullanabilirim. Hatta bir dahaki oyunda da şey yaparız. Kanlı kılıç, Guinzo vesaire. Ben aldık. Ruhu da çok mükemmel oldu. Ben hayaletimizi de bitirelim. Hayaleti bitirdikten sonra ya vahşi ya da Haşmetli yapacaktım da ne yapacağımı karar veremedim. O yüzden direkt vahşi yapalım. Yani bu build'in full rotasyonu bu şekilde beyler. Aklınızda bulunsun. Kanala abone olup like atın. Full gameplay'imiz de bu şekilde oldu. Bu arada kaç LP veriyormuş? Dur bakalım ona da hemen beyler. Yani Elohel'de olduğumuz için burada kim Eni'ye de verilebilir Lulu'ya ama Lulu'ya vermek istiyorum. Tamam diyelim. Bakalım kaç LP vermiş. 15-17 arası bir şey vermesi lazım. Aman 17.